Arkadaşlar selam olsun. Necat Bey'in e, çizmiş olduğu radyo devresi. Şurası osilatör kısmı. Bilmiyorum net gözüküyor mu? Şurası osilatör kısmı, bobinimiz. Şöyle bobini göstereyim. Burada bir e, transistör daha ekleyip doksan on sekiz ile biraz daha sinyal seviyesini kuvvetlendireceğim. E, burası dediğim gibi osilatör. Şu e, şok bobini. Şok bobininden sonra filtre oluyor. Transistörle biraz daha ses kuvvetlenip e, anfi entegresinden çıkıyor hoparlörümüzden. Şöyle bir ses verelim. Antenimizi telsizin antenine bağladık. Şöyle bir ses verelim. Yani ben balkondayım. Evdekiler kıs demese bile e, dışarıdakiler kıs diyebilir. O kadar kuvvetli ses geliyor ki. Çok stabil bir şey. E, bir transistör da ekleyip e, sinyal seviyesini kuvvetlendirmeyi düşünüyorum. dokuz voltluk pilden çalışıyor. Ses biraz bozuk geliyor ama normaldir sanırsam. Yani anca bu kadar oluyor. Biraz ses cazırtılı geliyor ama hiç yoktan iyidir yani. En azından yaptığımız bir devreden ses alabiliyoruz. Yani müzik sesi geldiği insanı hoşuna gidiyor.
Elini aradım bomboş ellerim.
Necat abinin çizdiğinde bir kondansatör eksikti. Ondan dolayı ses biraz kısık geliyordu. Ee, üç yüz seksen altının iki bacağına bir kondansatör ekleyip volümü yükselttim biraz.
Dermanı bulayım diye, bir parça mutluluk duyayım diye, rüyamda seninle olayım. Dün gece öptüm de derdime dermanı diye, bir parça.
Radyomuz böyle.